Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet. Şimdi arkadaşlar, Allah Celle Celaluhu Hakka suresinde meal veriyorum, hızlıca geçeceğiz. Diyor ki kitabı diyor, yani amel defteri sol elinden verilecek olanlara gelince o da diyecek ki, şimdi mesela herif bozuk adam, günahkar, günahta zirve, artık tulum çıkarmış, amel defterini ya sol elinden ya da sırtından parçalanarak alacak. Sırtından sokulacak, iç organlarını parçalayacak, göğsünden çıkacak onun amel defteri. Sol defterin alan da sırtından sokularak alan da cehennemdedir. Diyor ki ayet bu ya. Hakka suresi yirmi yedinci ayet. O diyecek ki keşke kitabım bana verilmeseydi. Keşke hesabımın ne olduğunu bilmeseydim. Keşke ölüm her şeyi bitirmiş olsaydı. Keşke ölüm her şeyi bitirmiş olsaydı. Malım bana fayda vermedi. Bütün gücüm yok oldu. Arkadaşlar ya, bu namaz kılmayanlar var ya, cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme girdiği zaman cennetlikler diyecek ki siz, Türkçesini söyleyeyim arkadaşım. Ya ne halt ettiniz, ne yaptınız da buraya girdiniz diyecekler ya. Ya ilk cevap biz namaz kılanlar değildik ya. Ya bu nasıl bir beladır ya? Bu namaz kılmayan Müslümanlar, namaz kılmayan Müslümanlar, namaz kılmayan Müslümanlar. Aman ya Rabbi. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Müslümansan bu namazı kılacaksın. Hanım kardeşler evinde kılacak. Erkekler camide cemaatle kılacak. Bak bir daha söylüyorum. Erkekler namazı camide cemaatle kılacak. Bunun lamı cimi kaf kefi yok. Mutlaka camide cemaatle. Hadis-i şerif var ya, cemaati terk edenlerin başına gelecek belalar diye biz burada hususi ders yapacağız ya. Hadis-i şerifler kaynak Müslim, Buhari, Tirmizi, Ebu Davud. Kaynaklar böyle. Cemaat, ehli sünnet vel cemaat nereden geliyor abi? O zaman herkes evinde kılsın. Cemaatin maksadı ne? Cem olmak, birlik olmak, toplanmak demek. Müslümanlar bugün cemaat olmasa kimse, kimse kimseyi tanımaz ki abi. Düşünsene herkes, misal diyorum, camide namaz kılan çıkıp gidiyor. Kimse kimseyi tanımıyor. Camiye gireceksin, hemen erken gireceksin camiye, geç çıkacaksın camiden. Erkeksen camiye gideceksin diyorum. Bir daha söylüyorum. Erkeksen camiye gideceksin kardeşim. Öyle Erkeklik pehlivanlık şeyle olmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Gerçek pehlivan güreşte rakibini yere yatıran değildir. Gerçek pehlivan diyor öfke anında, sinir anında nefsine hakim olandır. Peki nefsine hakim olmaktan maksat nedir kardeşim? Nefis sana ezan okunduğu zaman namaz kılan adam ne diyecek? Evdesin kardeşim, iki dakika kıl şurada ya. Ne olacak? Kılıyorsun ya sonuçta. Bak. Nefisin çok basit cevabı. Çok şeytani böyle ince bir cevap. Ulan kılıyorsun ya, kıl iki dakika bir şey olmaz. Kıl hemen ya. Kıl hemen aradan çıksın. Bir de vaktinde kıldırır ha. Şeytan nefis öyledir yani. Vaktinde evde kıldırır sana. Hayır abicim. Erkeksen buraya geleceksin. Burası neresi? Cami, cemaat, mescid abi. Erkekler camide, cemaatte. Hanım kardeşler de inşallah nerede? Evinde tek başına. Abi hani bir söz var ya, dalgasız denizin kaptanı çok olur. Siz hani açık denizlerde görelim derler onlara. Abi okyanusta, tufanda görelim sizi. Hani dağda evliyalık kolaydır. Gel de seni şehirde göreyim, evliya ol da göreyim seni. Dağda kadın yok, gıybet yok, dedikodu yok, iftira yok, zina yok kardeşim. Dağ başında olmuş evliya. Eyvallah. E gel İstanbul'un göbeğinde bir evliya olsana. Asıl evliya, ben hani dağdaki evliya küçümsemiyorum. Ama asıl evliya şehirdedir. O kalabalığın içinde o günahlardan, gıybetten, dedikodudan, haramdan, namahremden kendini koruyandır asıl evliya. Dikkat et. Peşine. Ne diyor arkadaşlar? Bu ahir zamanda bak, ahir zamanda en çok yaşanacak şeylerden biri nedir? Cemaatlerin terk edilmesi. Hatta şöyle bir rivayet geçer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Diyor ki ahir zamanda camiler cemaatle dolacak. Ama diyor ki ne yüzü ne bini hiçbir tanesinin kalbinde iman olmayacak. Aman ya Rabbi, öyle zamanlar gelecek. Hadis-i şerif ya. Diyor ki bin kişi aynı anda secde yapacak ama hiçbirinin kalbinde iman olmayacak. E nasıl olur? Abicim bugün adam namazdan çıkıyor, şeriatı inkar ediyor ya. Ne şeriatı kardeşim diyor ya. Namazdan çıkan adam bundan ya kafirdir ya. Bir adam Kabe'nin duvarına hüngür hüngür ağlasa ama kalbinde şu olsa, şeriat bu devirde şeriat olmaz dese o adam da kafirdir. Biz kimseye küfür şey yapmıyoruz ama abi şeriat budur ya. Sen bunu inkar ediyorsun kardeş. Sen abi, abla, teyze, dede şeriat gelmesin diyen, şeriat istemiyoruz diyen, ben Kur'an'ı istemiyorum diyordur. Kur'an istemiyorum diyen nasıl Müslüman kalacak ha? Ben sana insan gibi soruyorum ya. Abicim bizim işimiz neydi? Bak şu hadis-i şerifle kıyamet alametlerini söyleyeyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Diyor ki anneler kendilerine cariye muamelesi yapacak evlatlar doğuracak. Bak anneler diyor kendilerine cariye muamelesi yapacak evlatlar doğuracak. Ne demek bu arkadaşlar biliyor musun? Anne çocuğu doğuracak, çocuk daha ana olacak. Gel git onu getir bunu getir onu yap bilmem ne. Lafını dinleme. Anne bak şş, anne hayırdır. Aynı şekilde bu camilerin cemaatsiz kalması, annelerin kendi, hani annenin çocuğunun kölesi olması diyelim. Anlayacağınız tabir de bu. Anne doğurduğu çocuğun kölesi olacak. E nasıl olacak abi bu işler?
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizi nelerden uyarıyor, nelerden ikaz ediyor. Ama biz kalkıyoruz bugün haramlara, günahlara dalıyoruz. Bir daha söylüyorum. Erkeksen diyoruz camiye gideceksin. Hanımefendi sen evinde kılacaksın. Kadınlar camiye giremez. Girer ama en efdali, bak en efdali kadının evinde kendi kılması abicim. Bunu anlamayacak bir şey yok. Türkçe konuşuyorum. Erkekler için cami cemaat, kadınlar için evde sevap. Biz kadınları camiden uzaklaştırmıyoruz. Bak teravihde otuz gün camiler full dolu. Kadınlarla dolu. Haram dedik mi? Günah dedik mi? Yok. Gelsin. Ama normal vakit namazlarında olması gereken şey şudur. Kadın evinin, hatta bir hadis-i şerifte şöyle geçer. Kadın evinin en ücra köşesinde. Ne demek bu? Yani sakin kafa, kimse olmayacak. Böyle dünyadan arınmış bir şekilde. Kadın zaten akşam kadar yoruluyor, canı çıkıyor. Çoluk, çocuk, ütü, yemek, bulaşık, çamaşır. Kadının canı çıkmış. Bir namazı var kadının ya. Bir namazı derken yani Rabbine yönelebileceği en böyle sade kafasıyla yönelebileceği namazı var. Bu kadın da kardeşim evinin böyle sessiz sakin birinde bu namazı öyle kılacak. Ben demiyorum ki kadınlar camiye girmesin. Hayır kardeşim. Erkekler camide, hanımlar evde. Hadis-i şerif var. Bunu ben söylemiyorum. Bunu söyleyen alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Kadın evinde daha sakin kılar, daha rahat kılar. Günün yorgunluğunu, çocuğunun yorgunluğunu bu şekilde atar. Rabbim Celle Celaluhu erkeklere camide cemaatle kılmayı, hanımları evde kılmayı hakkıyla idame edebilmeyi nasip eylesin. Amin. Evet arkadaşlar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.